Arkadaşlar o zaman bilişsel ve duyuşsal dolaylıymış ama psikomotor davranışların ölçülmesi de doğrudan ölçmeye örnekmiş. Evet T V'yim aynen öyle dedi kardeşim. He. Şimdi kurban olduklarım, e, geçen hafta bir soru vardı. Geçen hafta olmayan var mı aramızda? Şöyle bir baksam zannedersem iki kişi falan var geçen hafta olmayan. O yüzden bu soruyu hatırlamanız lazım. Tekrar çizmeyeceğim soruyu. Çok uğraşmıştım geçen hafta. Kesin hatırlayacaksınız abi. Neydi geçen hafta bir soru? iki bin on bir K P S S sorusu. Polisler sürücülerin alkol düzeylerini, hah bak hatırladınız bile. Oo, yedi adım testiyle ölçmektedirler. Sürücünün gözleri kızarıktır. Evet, hayır. Sürücü düz çizgi üzerinde dengesini koruyamamıştır. Evet, hayır gibi yedi tane ifade vardı ya. Bu soru kökünden iki bin on bir yılında üç adet soru vardı. Şimdi telif hakkı melif hakkı soruyu kopyalamıyorum ama anlatmam da yasak değil. İstediğim kadar anlatırım. He, fırsattan istifade anlatayım, çıkmış soru önemli. üç soru vardı. Birincisi sıralama ölçeğiydi. Geçen hafta çözdüm. İkincisi diyordu ki, üçüncüsüne sonra geleceğiz zaten bir üç beş hafta sonra. İkinci soru diyordu ki, polisler nasıl ölçme yapmaktadırlar diyordu. Nasıl ölçme yapmaktadır? Hadi cevap ver. Haydar doğrudan demiş. Gizem dolaylı demiş. Sema dolaylı demiş. Tevfik alkol düzeyini gözlerden anlamaya çalışmışlar demiş. Dolaylı demiş. Ahmet dolaylı, Ayşe dolaylı, Emre doğrudan demiş. Grubu ikiye ayırmışız belli olacağı üzere. Evet, Belemir dolaylı demiş. Psikomotor olarak ölçüyor Sema demiş. Göz kızarıklığından demiş. Evet, grubu ikiye ayırdık, doğrudan ve dolaylı. Zaten yüzde elli olasılığımız vardı gerçekten. Tebrik ediyorum. Yani demek ki sekiz tane falan anlatsaydım Allah belamızı verdi. Yarın sabaha kadar işin içinden çıkamazdık. Evet, doğrudan diyenler ve dolaylı diyenler var. Benim geçen hafta, benim geçen hafta tam şuraya yazdığım bir soru vardı. Aynı yere aynı soruyu tekrar yazıyorum. Hatırlayacağınızdan eminim kurban olduklarım. Hatırlayacağınızdan eminim. Evet, evet, ne ölçüyoruz demiş Gizem. Doğru. Arkadaşlar ben hamaset yapmam. Hele hele vebal almak için katiyen hamaset yapmam. Gerçekten yani korkarım. Vebal almaktan korkarım. Neticede binlerce insan sınava hazırlanıyor. Ne ölçüyorum sorusu ilk bölümdeki neredeyse her soruda işimize yarayacak anahtar bir sorudur derken şaka yapmamıştım. Gerçekten işimize yarayacak anahtar bir soruydu. Bu başlıkta da işimize yarar. Geçen hafta ölçek türlerinde nasıl işimize yarayacağını anlatmıştım. Bu hafta da burada nasıl işimize yarayacağını anlatacağım. Şimdi geçen hafta bu soruyu sorduğumda bana cevap vermiştiniz. Yine cevap verirseniz alt taraftan çok sevinirim. Polisleri yedi adım testiyle sürücülerin neyini ölçüyordu? Bir hatırla. Gizem yazmış zaten.
Gizem yazmış. Alkol düzeyi, alkol oranı olur, alkol olur, alkol düzeyi, alkol düzeyi. Kurban olurum, kurban olurum. Gözümsünüz harbiden. Böyle oluyor ya, yüzüm gülüyor ya. Gerçekten bak akşamın yedisi ama böyle cevaplar alıyorum ya takır takır, süper oluyor ya. Evet. Şimdi kurban olduklarım doğru. Alkol düzeyi ölçüyor. Ne ölçüyorum? Alkol düzeyi. Siz cansınız demiş. Estağfurullah Semacığım. Arkadaşlar ölçtüğüm şey gözlerin kızarıklığı olaydı. Onu ölçseydim. Gözlerin kızarıklığını ölçseydim. Ahmet senin gözlerin çok kızarık. Ayşe seninki az kızarık. Belemir seninki kan çanağı falan diye size böyle bakarak gözlerin kızarıklığını ölçseydim. Nasıl ölçme olurdu? Doğrudan ölçme olurdu. Ama kurban olduklarım. Ama kurban olduklarım. Adam diyor ki ben alkol düzeyi ölçüyorum diyor. Alo, gözlerin kızarıklığına bakarak alkol düzeyini ölçüyorsam yapılan ölçme nasıl ölçmedir? Dolaylı ölçmedir. Ve sorunun cevabı dolaylı ölçme olarak açıklanmış idi. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bak, yürüme becerisi. Yürüme becerisi. Haklısın bak. Haklısın. Yürüme becerisi ne? Ne ölçüyorum? Yürüme becerisi. Ölçtüğüm şey bu olsaydı yürüdüm ben sizin önünüzde. Çok güzel yürüdün hocam dedim. Tamam, doğrudan. Ama ama yürüme becerisine bakarak eğer ki alkol düzeyini ölçüyorsam yapılan ölçme nasıl ölçme? Dolaylı ölçme olacaktır. Ve iki bin on bir yılında çıkmış olan bu sorunun cevabı dolaylı ölçme olarak açıklanmış idi. Haberiniz olsun arkadaşlar diyorum. Bak arkadaşlar bir dakika, bir saniye, bir dakika. Ne yazmışlar? Ne yazmış? Siz bir tanesiniz Ahmet, siz bir tanesiniz falan hiç yakışıyor mu oğlum? Senin ağzına ya, estağfurullah. Şimdi doğru bir şeyler yazmışlar. Dinleyin beni, dur. Haydar'ım da bir şey yazıyor. Haydar benim için kıymetli. Cevap o soruda sıralı ölçek miydi? Evet Haydo. Geçen hafta anlattım kardeşim sıralama diye. Hatta bir on dakika falan anlattım. Arkadaşlar geçen hafta ölçek türleri diye bir konu anlattım. İki ders. Dedim ki arkadaşlar bu konu zordur dedim. Bak zordu, zor dedim. Saklamadım. Ama bugün size diyorum ki ölçme türü sorularıyla, yani doğrudan ve dolaylı ölçme sorularıyla hata türü soruları, sabit, sistematik, tesadüfi hata soruları harbiden basit sorulardır. Eğer buradan soru çıkarsa, ki ikisinden birinden muhakkak çıkacaktır ve kaçırırsanız vallahi içinize oturur. Yani sınavdan sonra dersin ki Allah belamı vereydi ben bunu nasıl kaçırdım dersin. Yani gerçekten bu iki konunun soruları harbiden basit sorulardır ama bakmasını bilene, bakmasını bilene şu soruyu etkili bir şekilde kullanmanızı istiyorum. Dik başlık yapıp başınıza buyruk hareket etmeyin. Ben bunları nasıl ayıracaksınız diyorsam öyle ayıracaksınız. Dik başlık etmeyeceksin. Ne ölçüyorum sorusunu kullanabilmenizi istiyorum. iki bin on iki K P S S sorusu. Üstte kocaman bir paragraf var. Okumuyorum bile. Kafam o kadar rahat. Okumuyorum bile yani. O kadar kafam rahat. Sadece seçenekleri dinleyin. Cevap sırıtıyor zaten. Cevabı göreceksiniz. Söylüyorum sonra. Normalde bu kadar basit soruyu çözmem ben derste de işte yani haklı çıkmak için, kolay olduğunu göstermek için çözüyorum.
Aşağıdakilerden hangisi dolaylı ölçülür? Dinle soruyu. Aşağıdakilerden hangisi dolaylı ölçülür? A. Sınıftaki öğrenci sayısı. B. Öğrencinin okuduğu şube. C. Konu seçme imkanı. D. Öğrencinin kompozisyonu yazma süresi. E. Yazılı anlatım beceri düzeyi. Aşağıdan yaz A, B, C, D bir şey yaz. Takır takır geliyor bak şimdi. İyi dinle. Heh. Hı. E, E, E demiş, beceri demiş, yetenek demiş. Yapıştırıyorsunuz bak. Arkadaşlar soruyu anlamadım demiş. Anal mafım demiş. Ne dedi? Anlamadım demek istedi herhalde. Muhtemelen evet. Tamam Ahmet, anlatacağım ben sana ama sen beni dinle. Soruyu anlatmama gerek yok. Burayı dinle. Arkadaşlar bilerek sesimi de kıstım bak, dikkatini çekerim. E seçeneğine geldiğimde bilerek sesimi de kıstım ki belki bir iki kişi duymaz Ahmet gibi kavga çıkartırım diye. Hani ama duymama olasılığın yok. Yazılı anlatım beceri düzeyi. Bunu duymama ya da görmeme olasılığınız yok. Çünkü cevap sırıtmıyor. Cevap selektör yapıyor. Selektör. Yazılı anlatım beceri düzeyi ancak ve sadece ve yalnızca ve sadece nasıl ölçmeyle ölçülür? Dolaylı ölçmeyle ölçülecektir sayın öğretmen arkadaşlarım. Ahmet'im kardeşim, yazılı anlatım beceri düzeyi. Sadece bunu duy. E seçeneği buydu. Zaten beceri demiş, anlatım demiş, düzey demiş. Bunların tamamı dolaylıya işaret eden, dolaylıyı işaret eden ipucu niteliğindeki kelimelerdi. Çıkmış soruların kalitesi ve kapasitesi bu düzeydedir. Vallahi buradan soru kaçırırsanız içinize oturur. on iki soru var. Birisi buradan çıkar da yapamazsan geri kalan on birini yapma zaten artık. Daha ne diyeyim, onu da yapma artık yani. Buradan soru kaçırmayacaksın. Ben birazdan birkaç anahtar daha vereceğim size, merak etmeyin. Bu arada arkadaşlar bakın, ben kıl adamımdır. Gerçekten mükemmelliyetçi adamımdır. Yani gömlek giyeyim, çizgili ütülesinler giyeyim. Vallahi bak kıl adamım. Bir istisna olsun elli kere yıldızla yazdırırım. elli kere yıldızla vurgularım. Ama bu sefer bir istisna yok. Aramayın, bulamazsınız. Bilişsel ve duyuşsal davranışların ölçülmesi istisnasız nasıl ölçme? Dolaylı ölçmedir. Ama şunun da istisnası yok. Psikomotor davranışların ölçülmesi de istisnasız nasıl ölçmeymiş? Doğrudan ölçmeye örnekmiş. Haberiniz olsun arkadaşlar diyorum. Hocam beceriye dayalı ve psikomotor özellikler dolaylı demiş. O psikomotorun bilişsel ve duyuşsal alt boyutlarının olduğu durumlardadır Semacığım. He, o bahsettiğin şey farklı. Gizem demiş ki hocam iki bin on sekizde nasıldı, var mıydı? Ben unuttum iki bin on sekiz sorularını. Sanki o sınava ben girmemişim gibi hissediyorum. Soruları hiç hatırlamıyorum. Bastırma yapmışsın Gizemcim. E, WhatsApp'tan atarım soruları. Sıkıntı yok. Hepiniz rahat rahat oradan incelersiniz. Cevaplarını da atarım. Gerekiyorsa sesli çözümlerini de atarım. He. Yaparız yani, sıkıntı değil. Estağfurullah. Şimdi Bu arada şunların diğer isimlerini de vereyim. Bazı dangoz yayınlar diğer isimlerini kullanır sadece. Görürseniz sapıtmayın. Doğrudan ölçmenin diğer adı temel ölçme. Dolaylı ölçmenin diğer adı da göstergeyle ölçmedir. Göstergeyle ölçmedir. Diğer isimlerini de <clears throat> şey yapın, görmenizi istiyordum yani. Şimdi üçüncüye geçeceğim ama öyle acele etmeyeceğim. Yani öyle bir acelem yok. Ee, ilk ikisini de harmanlamam lazım. Üçü de bir göstereyim. Zaten çok uzun değil bunlar gibi. Ondan sonra üçünü beraberce harmanlayalım. Konuşa konuşa beraber yapalım diyorum. Anlaştık, öyle gidelim. Şimdi türetilmiş ölçme, aralarında önceden tanımlanmış matematiksel bir işlem bulunan iki ya da daha fazla değişkenin gözlenmesiyle yeni bir değişken elde edilmesi. Boş ver tanımı. Tanımdan bir şey anlaşılmıyor zaten. Karmaşık olduğunu farkındayım. Değilim zannetmeyin. Bak gel liseden falan çoğumuzun hatırlayabileceği bir şey yazacağım. Gel gel. Şu formülü hatırlar. Yani en azından bir ortak nokta bulayım diye liseden bir formül yazdım. He. Şimdi kurban olduklarım bak yazmışsınız hemen. Neyi ölçüyorum baba? Hızı ölçüyorum değil mi? Yalnız bak öncelikle tanımı tekrar edelim gel. Aralarında önceden tanımlanmış matematiksel bir işlem bulunan iki ya da daha fazla değişkenin gözlenmesiyle yeni bir değişken elde edilmesi. Dikkatini çekiyorum, dikkatini celbediyorum. Ben burada neyi ölçmek istiyorum? Hızı. Ama sanki hızı ölçmek istemiyormuşum gibi hiç hıza bulaşmıyorum. Hiç hızla işim yok. Gidiyorum yolu ölçüyorum, gidiyorum zamanı ölçüyorum. Aradaki işlemden faydalanıyorum. Bana cart diye neyi veriyorlar? Aha, hızı veriyorlar. Daha az önce on dakika oldu olmadı beraber işledik. Zekanın ölçülmesi nasıl ölçmeydi? Zekanın ölçülmesi nasıl ölçmeydi? Nasıldı? Nasıldı? Bana söyle. Zeka dolaylı. Bak yazdım. Tak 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 hemen dört kişi yazdı. Beşinci de yazıyor dolaylı. Altıncı da hepsi yazıyor dolaylı. Ama dersem ki, ama dersem ki dinle burayı. Ama dersem ki bir insanın zeka bölümü yani I Q puanı gerçekten günümüzde de böyle hesaplanır, haberiniz olsun. O insanın zeka yaşı bölü gerçek yaşı çarpı yüz ifadesiyle tanımlanabilir dersem şimdi nasıl ölçme yapmış olurum işte arkadaşlar? Türetilmiş ölçme yapmış olurum. Çünkü çok güzel bir yolu var. Kimlerin tamamı türetilmiş ölçmeye örnektir? Formüllerin tamamı türetilmiş ölçmeye örnektir. Haberiniz olsun. Eğer not tutturuyor olsaydım şu anda size, normalde ben slide slide kullanmam yani derste öyle e, tahtada sevmem yani şey öyle playback'ten şarkı söyleyen sanatçı gibi oluyor, sevmiyorum. Burada ama slide önünüzde durması gerekiyor. Eğer slide kullanmasaydım türetilmiş ölçmeye yıldızla diyecektim ki formüllerin tamamı türetilmiş ölçmeye örnektir diyecektim. Haberiniz olsun. Not tutanlar varsa onlar için bir söyleyeyim dedim. Arkadaşlar formüllerin tamamı türetilmiş ölçmeye örnektir. Haberiniz olsun diyorum. Şimdi, şimdi Formül demiş, teşekkürler yazdık. Estağfurullah. Kurban olduklar. Ee, şöyle ki <clears throat> e, bu üçünü biraz harmanlayalım ama geçen bir soru getirdiler. Onunla başlayayım istiyorum. Üçünü biraz birbiriyle şey yapalım. İyi akşamlar demiş. Efendim iyi akşamlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. yedi, saat yedideki derse geciktin Sümeyye. Saat yedideki derse geciktin. Gerçekten. He. Tamam dur o sonra niye geciktiğini soracağım. Sonra niye hesap sorarım be, öyle pis huylarım var yani. Evet. Arkadaşlar geçen bir soru getirmişler. Soruyu okudum baba. beş tane seçenek var bizim sorularda biliyorsun. dört tane doğrudan vermiş. Bir tane türetilmiş vermiş. Türetilmiş olan seçenek. Yani doğru cevap olan seçenek şuydu. Bir binanın depreme dayanıklılığının ölçülmesi diyordu. Baba soruya bak. Ben bunu soruda öğrendim ha. Binanın depreme dayanıklılığının ölçülmesi türetilmiş ölçmeymiş. Ya kurban oldun. Bana bir baksan oradan Allah aşkına. Ben inşaat mühendisine benziyor muyum ya? Ya ben abi eğitimciyim ben ya. Ben bunu bilmek zorunda mıyım? Zorunda mıyım? Değilim yani, anladın? Ben eğitimciyim. Siz de eğitimcisiniz. Tamam? Bilmek zorunda olduğumuz şeyler var. Mesela onları reddedemeyiz. Anladın mı? Mesela bu sınıftaki herkes, şu an bu dersi dinleyen herkes şunu bilecek. E, aritmetik ortalama nasıl ölçülür? Nasıl ölçülür? Hocam oğlumu okuldan alıyorum demiş Sümeyye. Allah bağışlasın Sümeyye. He. Anne dedin mi akan sular durur. Evet. Benim de annemle ilgili sıkıntılarım vardı on beş Eylül'den bu yana. Allah'a binlerce şükürler olsun. Dün e, dört ay sonunda iyi bir haber aldık. yüzde elliden fazla iyileşme göstermiş. Allah'ın hikmeti yani e, bildiğin gibi değilim. Dünden beri uçuyorum ya. Vallahi böyle arabayla sürat mürat yapıyorum. Akıyorum ya bildiğin gibi de. Hayat bir anda renkler falan değişti böyle. Sigaranın tadı falan değil. Böyle çok süperim ya. Geçen anlamışsındır. Geçen haftayla bu hafta arasında yaklaşık dört kat falan fark var. Yani geçen hafta görenler bile la bu adam neşeli der normalde. Ben onun beş misli falan neşeli. Kafa kırıktır benim. Deliyim yani. on beş Eylül'den beri bayağı kafam yanıktı da toparladım. Hamdü senalar olsun. Sizle de paylaştım. Bunu niye anlattım bilmiyorum ama şu anda. He. Toplam hadi sağ olun diye kişi sayı. Dur geçmiş olsun. Allah razı olsun efendim. Dualarınızda anneme de yer verirseniz inşallah sağ olsun hepsi. Kurban olurum şimdi iyi insanlar vallahi. Şunun fotoğrafını çekeceksin, koyacaksın ya. Çok teşekkür ediyorum efendim. Allah razı olsun. Ağlama kız, ne ağlıyorsun he. Ağlamak yok. Biz yani benim annemle hukukum çok ayrıdır. Yani gerçekten hani herkesinki ayrıdır ama ben annem için babam vururum, öyle söyleyeyim yani. Öyle bir hukuk var yani. Anne olunca biraz işin rengi değil. Şu an annesi vefat etmişler vardır aramızda belki. Babasını kaybetmişler vardır. Onlar da hakkını helal etsin. Allah rahmet eyler inşallah diyorum. Ee, Nihat Hatipoğlu modundan çıkıp Yekta Sağlam moduna tekrar dönüyorum. Kurban olduklarım. Şimdi arkadaşlar e, aritmetik ortalama, standart sapma, Z puanı, T puanı. Bunların nasıl hesaplandığını şu an bilmek zorunda değilsin. Şu an şunu biliyorsun sen. Bunların hepsinin formülü var mı? Var baba. O zaman hepsi nasıl ölçülür? Türetilmiş ölçmeyle ölçülür. Al. Bunları bileceksin eğitimciysen. Beden kitle indeksi.
He, nedir mesela abi? Genel kültür. Bunu bil yani. He, beden kitle formülü var mı? Var. Nasıl ölçülür? Türetilmiş ölçmeyle ölçülür. Bunu bil. Ölmezsin. Coğrafyada görüyorsunuz. Coğrafyada bunları bili- bilmek yani geçen hafta ben sizin coğrafyadan biraz kıllandım gerçi de gene de soracağım. He. Çünkü geçen hafta soruyorum. Hayırlısı olur inşallah hocam. Soruyorum. Hayırlısı olur inşallah hocam. Yüzüme bakıyorsunuz. Yani coğrafyada çıkıyor sınavda biliyorum. Mesela gayri safi milli hasıla. Kişi başına düşen milli gelir. Bağıl nem. Nüfus oranı. Hepsinin formülü var mı? Var. Hepsi nasıl ölçülür? Türetilmiş ölçmeyle ölçülür. Eğitimciysen bileceksin. Eğitimciysen bileceksin. Okuma yazma oranı, okullaşma oranı nasıl ölçülür? Bileceksin. Okuma yazma oranı, okullaşma oranı nasıl ölçülür? Bunu bileceksin. Ben bir kendimi garantiye alayım. Şu son ikisinden birini yazayım da onu bir görmüş olun. Yozgat'ın okuma yazma oranını yazıyorum. Al. Yüzde olarak Yozgat'ın okuma yazma oranı. Yozgat'ta okuma yazma bilen kişi sayısı altmış yedi bin yüz yirmi üç bölü bilmesi gereken kişi sayısı dediğimde toplam nüfus diyenler var aranızda biliyorum. iki yaşındaki çocuklar okuma yazma bilmek zorunda değil. altı yaş ve üzeri yaşayan insan sayısı kaç? altmış yedi bin yüz yirmi üç çarpı yüz. Ne çıkar? Ne çıkar? Yozgat'ın okuma yazma oranı yüzde yüz. Medeniyetin beşiyle Yozgat boş, boşuna mı yazdım o kadar? Tabi. Arkadaşlar oran var, oran. Alo, oran, oran. Oran kelimesi varsa hangi işlem var demektir? Bölme işlemi var demektir. Bölme işlemi varsa ne var demektir? Formül var demektir. Formül varsa da hangi ölçme? Türetilmiş ölçme var demektir. Uyanık olun, cümlenin sonundaki kelimeden bile bununla ilgili soruları rahatlıkla cevaplayabilirsiniz. O kadar basit bir başlıktır. Abartmıyorum, gaz da vermiyorum. Buradan kaçırmayacaksın. Kaçırırsan da beni aramayacaksın. O numarayı boşuna vermedik yani. Haberin olsun. Kaçırmadığında ara diye verdim öyle. Her şey senin istediğin gibi olmaz yani. He. Şimdi aslında bak yaklaşık kırk kırk beş dakikadır anlattığım bütün, dil döktüğüm bütün bu konunun en özet, en amiyane, en sade hali şu cümledir, şu cümle. Belki keşke baştan söyleseydin hocam diyeceksin. Şu cümledir. Bak, aynı şeye bakarak aynı şeyi ölçüyorsan nasıl ölçme? Cevap yaz bana. Aynı şeye bakarak aynı şeyi ölçüyorsan nasıl ölçme? Evet, doğrudan. Bak en amiyane özet hali bu. Aynı şeye bakarak farklı şeyi ölçüyorsan nasıl ölçme? Evet. Dolaylı, doğru. Formül varsa nasıl ölçme?
Türetilmiş ölçme olacak. Bu kadar. Aynı şey, aynı şey, aynı şey, farklı şey. Formül varsa türetilmiş ölçmedir. Al farklı bir renkle, genelde pek tercihim değil farklı renkler ama şuraya yazıyorum. Okunur mu? Okunuyor. Aynı şeyle aynı şeyi ölçüyorsan doğrudan, aynı şeyle farklı şeyi ölçüyorsan dolaylı ve formül varsa nasıl ölçmeymiş? Türetilmiş ölçmeye örnek olacakmış. Sadece bu cümle bile bütün soruları çözdürecektir size. Haberiniz olsun arkadaşlar diyorum. Bütün kitaplarda şu cümle yazar. Gerek bilgi kutucuğunda gerek konu anlatımında şu cümle yazar. Niye yazdığını sormayın. Bilmiyorum. yedi sekiz senedir ben de konu anlatımlı kitap yazıyorum. Ben de niye yazdım bilmiyorum ama en azından ben altına açıklama yazıyorum yani. He. Şöyle bir cümle yazıyor. Diyor ki kefeli terazi ile ağırlık ölçmek. Normalde kütle diyecek de yazan da bilmiyor. Ağırlık ölçmek doğrudan. E yaylı kantar ile ağırlık ölçmek dolaylı ölçmedir. Lan ne olur altına bir açıkla la. La bunların hepsi fizikçi olmak zorunda mı kardeşim? Şunu altına bir açıkla ne olur la. Ben açıklıyorum. Ben açıklıyorum. Hem de o kadar basit bir sebep ki ağlarsın bak. Gel açıklıyorum. Şimdi bu bizim e, kefeli terazide kefenin birisine ne koyuyorsun? Ağırlık. Ağırlık. Diğerine de ne koyuyorsun? Ne koyuyorsun gene? Ağırlık değil mi? Ağırlık. Bak ağırlıkla ağırlığı ölçtüğünden dolayı bak gördün. Yani kütleyle kütleyi, doğrusu budur aslında. Bilimseli budur tabii. E, ve şimdi o yani kütleye etki eden yer çekimi kuvveti ağırlıktır falan, oralara girmeyeyim yani, sokmayın beni oralara. Aynı şeyle aynı şeyi ağırlıkla ağırlığı ölçtüğünden dolayı ölçülen özellikle ölçme aracının özelliği birbirinin aynısı olduğundan dolayı yapılan ölçme nasıl ölçme? Doğrudan ölçmedir. Öyle bilimsel, üst düzey, ekstrem, egzecere bir sebebi yok. Sebep bu kadar basittir. Yaylı kantarda mevzu ne? Yaylı kantarda yaya beni astın, yaya beni astın. Yay ne kadar uzunsa ben o kadar çok ağırım. Mevzu bu değil mi abi? Yay ne kadar az uzunsa ben o kadar az ağırım. Aynı şey gibi mi? Bir benzeti verseniz. Dersi bitiriyorum, merak etme, ara vereceğim. Civa ne kadar yüksekse hava o kadar çok sıcak. Civa ne kadar az yüksekse hava aynı şey değil mi? Bak o kadar az sıcak. Yayın uzayıp kısalmasına bakarak ağırlığı ölçtüğünden dolayı yapılan ölçme nasıl ölçmedir? Doğrudan ölçmeye örnektir. Haberiniz olsun. Şey, dolaylı ölçmeye örnektir. Haberiniz olsun arkadaşlar diyorum.